Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü karakterimiz Chen. Chen'in animede bilmediğiniz geçmişinden bahsedeceğim size. Doğrusu biraz ipuçları verildi ama bunları biraz daha açıklığa kavuşturacağız. Ekstradan Chen animenin ikinci sezonunun sekizinci bölümünde ne gördü? Bunu biraz daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Çünkü anime büyük ihtimal gösteremediği için, anime biliyorsunuz Çin'de de yayınlanıyor ve Çin'de herhangi bir kan gösterme vesaire yasak. Ondan dolayı orada gösteremediler tahminimce. Chen neyi gördü? Neden Wei Yenwu'ya sinirlendi? Bunu konuşacağız. Şimdi ilk olarak Chen kim? Arkadaşlar Chen Tallah'ın kardeşi. Soyu ise Lang soyu. Şimdi Lung diye yazılıyor. Belki yanlış söylüyor da olabilirim. Lung Çinlilerin ejderhalarına benzeyen bir soy. Zaten boynuzlarından falan da anlayabiliyorsunuz. Yani onlara yakınlar ve çok az kişi Arknights'ta ejderhalardan gelen soylara sahip. Chen de bunlardan bir tanesi. Kardeşi de aynı şekilde farklı bir ırkın, daha doğrusu Batı'nın ejderlerine benziyor. O yüzden onun ırkı da Draco sayılıyor. Ve yirmi sene önce daha bu karakterler çok küçükken Keşli kardeşlerden birisini kaçırıyor. Şimdi Keşli bambaşka uzun anlatacağımız bir kişi ama çok uzun süre yaşayan, neredeyse ölümsüz sayılan kişilerden bir tanesi. Wei Yenwu onu durduramıyor ve Chen'i Wei Yenwu alıyor, Keşli'yi Tallulah götürüyor. Ondan sonra Chen arkadaşlar Wei Yenwu'dan kılıç kullanmayı öğreniyor. Ve animede gördüğünüz o sadece bir yere kullanabildiği özel kılıcı devralıyor. Efsanevi kılıçlardan bir tanesi arkadaş dünyasındaki. Ondan sonra polis departmanına giriyor ve en üst rütbeye kadar çok hızlı bir şekilde ulaşıyor. Hem kendi yetenekleri sayesinde hem de arkasında Wei Yenwu olduğu için tam torpilli diyemeyiz ama bir yandan torpil gibi düşünebilirsiniz. İşini çok iyi yapan birisi arkasında ünlü birisi olunca daha kolay rütbe atlıyor. Ve kendi adalet anlayışıyla beraber polis departmanının en tepesine geçiyor. Sonrasında ne oluyor? Animede arkadaşlar Nine diye bir karakter de biliyorsunuz. Bu Chen'le arkadaşlar bunlar. İkisi geçmişte bir ara bir Originium bombasından dolayı yaralanıyorlar. Nen hastalıklı oluyor. Aslında Chen de hastalıklı. Animede de yani çok fazla spoiler sayılmaz artık. Çünkü gelecek sezonda olacak şeylerle beraber ortalık tamamen karışacak zaten, anlayacaksınız. Chen de hastalıklı. Chen'in hastalıklı olmasını Wei Yenwu bastırıyor. Bir şekilde diğerlerini öğrenmesini engelleniyor. Ama Nine polis departmanını terk etmek zorunda kalıyor ve casus olarak çalışıyor Chen için. Uzun süre Chen'le konuşuyorlar ama bir yerden sonra arkadaşlar Nine özellikle birazdan anlatacağım Lungmen şehrinde olanları gördükten sonra tamamen ilişkisini kesiyor ve Reunion'a katılıyor Nine. Bunun dışarısında gördüğünüz her şey zaten animede olan şeyler. Ekstradan şunu söyleyebilirim. Chen arkadaşlar eğitimini Victoria'da alıyor ve en yakın arkadaşlarından birisi Bagpipe. Vanguard olarak gördüğünüz bir karakter. Animede henüz görmediniz. Peki ne oluyor da Chen Wei Yenwu'ya karşı bu kadar sinirleniyor? Neden odasına dalıp geliyor? Arkadaşlar Animede o siyah kıyafetli adamlar var ya, onların tam olarak Türkçesi neye denk gelir emin değilim. Ama onlar Wei Yenwu'nun özel korumaları. Lin de onlara emir veriyor ama en üstleri Wei Yenwu. Wei Yenwu'nun bütün emirlerini dinliyorlar ne olursa olsun. Wei Yenwu arkadaşlar biz operasyon yaparken Reunion'a karşı onlara bütün hastalıkları öldürmelerini emrediyor. Yani sadece Reunion'a olan ya da Reunion'a bağlantısı olanlar değil. Herkese. Slum denilen böyle arka mahallelere gidip arkadaşlar çoluk çocuk, kadın çocuk demeden her şeyi doğuruyorlar. Ve bütün cesetlerini ondan sonrasında bu kanalizasyon sistemlerine atıyorlar. Sonrasında Chen kanalizasyon sistemi, sistemlerine girdiğinde bunu görmeye başlıyor. Bunları gördüğü için hemen Wei Yenwu'nun olduğu yeri basıp şikayet etmeye geliyor. Zaten ondan sonrası hani gelecek sezonda göreceğiniz şeyler ama Chen'in kendisi de hastalıklı olduğu için bunun da onda ne kadar etki yaptığını anlayabilirsiniz. Çünkü arkadaşlar bunun dışında ekstradan şu da var. Chen sürekli o arka mahallelere gidip insanlara yardım eden birisi. Oradaki normal polislerin girmemesine rağmen girip suçları avlayan birisi yani. Ama orada tanıdığı kim varsa hepsini Wei Yenwu doğratmış oluyor bir nevi. O yüzden siniri gayet haklı. Yani benim de Arknights'ta en sevmediğim kişiler arasında Mephisto'dan sonra ikinci sıraya gelecek adamlardan bir tanesi Wei Yenwu. Doğrusu adamlar demeye de gerek yok. Çok fazla kişi yok yani direkt Wei Yenwu da diyebiliriz. Peki Wei Yenwu bunu neden yapıyor? Arkadaşlar Wei Yenwu'nun kafasında şöyle bir düşünce var. Diyor ki bunlar hastalıklı. Bunlar hastalıklı oldukları sürece bana karşı isyan etmeleri mümkün. Çünkü onlara doğru dürüst davranmıyorum. Kafasında davranışını düzeltmek diye bir seçenek yok. Yani adamları daha iyi davranırsak belki isyan etmezler diye bir seçenek yok. Onun yerine bu adamlar olduğu sürece isyan edecekler. En iyisi ben bunları tamamen doğrayayım. Bu şekilde çalışıyor kafası. Onun dışında arkadaşlar bugünlük diyeceklerimiz bu kadar. Ya biraz daha fazla verebileceğim bilgiler var ama çok fazla spoiler'e girmiş olacağız. O yüzden şimdilik bunlar yeterli. Eğer sizin aklınızda herhangi bir soru varsa ya da farklı sormak istediğiniz bir şey varsa eklemeyi unutmayın. Gelecekte Babel denilen organizasyonu, Sarkaz'ın iç savaşını ve Sarkaz iç savaşından sonra ise Teresa ve Terisis'i anlatmaya çalışacağım. Ancak onlardan önce görmek istediğiniz böyle biraz daha yan karakter olabilecek bir karakter varsa söylemeyi unutmayın. Onu da araya sıkıştırabiliriz. O zaman gelecek videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.